Günlük hayatta kullandığımız ifadeleri İngilizceye çeviriyoruz. Cümlemiz ben korku filmlerini izlemeyi tercih etmiyorum, daha çok bilim kurgu veya fantezi türü filmler izliyorum diye bir cümle. Cümlemiz iki farklı kısımdan oluşuyor. İlk olarak ilk kısma bir odaklanalım. Ben korku filmlerini izlemeyi tercih etmiyorum diye bir cümle. Hemen cümlemizin öznesini buradan bulalım. Ben öznesini görüyoruz. Hemen I diye cümlemize başlayalım. Şimdi cümlemizin fiilini bulalım. Tercih etmek fiilini görüyoruz cümlemizin sonunda. Tabi olumsuz bir şekilde çekimlenmiş. Bunu da prefer diye İngilizce'de ifade ediyoruz. Prefer tercih etmek demek. E, olumsuz bir manada yani tercih etmiyorum derken bizim geniş zamanda tercih etmem gibi bir kalıba ihtiyacımız var. I don't prefer ile biz bunu sağlayabiliriz. I don't prefer, ben tercih etmem, tercih etmiyorum. Ben neyi tercih etmiyorum? Korku filmlerini izlemeyi. Şimdi hemen buraya bir watch fiilimizi getirelim. Watch izlemek demektir. Bunun sonuna bir de ing ekini ekleyelim ki meyi mayı anlamını katalım. Böyle ne olmuş oldu? İzlemeyi. I don't prefer watching. Ben izlemeyi tercih etmiyorum. Ben neyi izlemeyi tercih etmiyorum? Korku filmlerini. Korku filmlerini de İngilizce'de horror movies diye ifade edebiliriz. Ne oldu buraya kadar? I don't prefer watching horror movies. Yani ben korku filmlerini izlemeyi tercih etmiyorum. Şimdi cümlemizin ikinci kısmına odaklanalım. Daha çok bilim kurgu veya fantezi türü filmler izliyorum. Yine bizim burada öznemiz izliyorum derken ben izliyorum. Yani I öznesi. I'yi bir getirelim buraya. Şimdi burada bir daha çok ifadesi var ya. Biz bunu böyle hani ben genelde bilim kurgu fantezi türü filmler izliyorum diye daha çoktan ziyade usually yani genellikle, genelde kelimesini kullanalım. Hemen buraya I usually diyelim. I usually. Çünkü bu sıklık zarfları böyle her zaman, sık sık, ara sıra, bazen, nadiren gibi ifadeler özne ile fiilin arasına geliyor İngilizce'de. Şimdi bizim fiilimizi getirmemiz gerekiyor. Watch fiilini de buraya getirelim. I usually watch. Ben genelde izlerim. Ben genelde ne izliyorum? Bilim kurgu. Bilim kurguyu nasıl söylüyoruz? Science fiction diye ifade edebiliyoruz. I usually watch science fiction or veya fantasy. Yani ben genelde bilim kurgu ve fantezi izlerim. Tabii filmler kaldı şimdi. Onu da buraya movies diye getirelim. I usually watch science fiction or fantasy movies. Yani ben genelde bilim kurgu veya fantezi filmlerini izlerim demiş olduk. I don't prefer watching horror movies. I usually watch science fiction or fantasy movies diye cümlemizi ifade edebiliriz. Videomuzu beğendiyseniz sıfırdan İngilizce eğitim videoları için kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı da beğenmeyi unutmayın.